Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Altında, gümüşte, yurt dışı endekslerde ve piyasalarda son süreçte Trump-Powell gerginliği, Powell üzerine soruşturmaların açıldığı söylentileri ve yine en sonda bir soruşturmalar zinciri, bazı yüklenmeler, Beyaz Saray yetkililerinden yüklenmeler derken Powell üzerinde ciddi yoğun bir baskı var ve bu baskı acaba bir istifayı beraberinde getirir mi? Piyasa bunu merak ediyordu. Bugün ABD Hazine Bakanı Scott Bessent'ın da açıklamaları vardı. Bessent, Powell'ın erkenden görevinden ayrılması için bir neden yok ancak kararını kendi verir. Yani şu an onun istifasıyla alakalı bizim doğrudan doğruya bir baskımız yok. İstifa etmek isterse eder, yok zaten görevini tamamlamasına çok da bir vakit kalmadı diyor. Vaziyet böyle olunca piyasa bunu takip ediyordu ama biliyorsunuz Trump'ın böyle 3 öğün Powell'a saldırıları da devam ediyor. Sosyal medya platformlarından, kendi sosyal medya hesabından da bol bol Powell'a saldırmaya devam ediyor. Vaziyet böyle olunca da hani piyasada bir beklentiye giriyor açıkçası. Şimdi Powell görevden alınsa veyahut da istifa etse piyasalar negatif etkilenir mi? Evet, etkilenir. Doğrudan doğruya bir Fed başkanının piyasada görevden alınması önemli veyahut da istifa etmesi önemli. Fakat sonraki gelecek olanların faiz indirim politikalarını desteklemesi münasebetiyle piyasalar cephesinde kalkış daha hızlı olur. Yani Trump düşük faiz politikalarını destekliyor, doğrudur ve bu düşük faiz politikalarının etkisiyle beraber bugün balon olarak okunan piyasalarda daha ciddi balonlara doğru giden bir süreç olabilir. Ama evvela tabii ki bu piyasada bir düzeltme oluşur. Oluşan düzeltme sonrasında da daha iyi bir rally meydana gelebilir. Bunu bu şekilde okumakta fayda var. Şunda da büyük bir fayda yok. Bazen görüyorum bir yıldır, 2 yıldır hani büyük bir balon var. İşte şöyle patlayacak, böyle patlayacak. İnanın şu an balonlar oluşturmak suretiyle yollarına devam ediyorlar. DXY'ın dolar endeksinin bu kadar ucuzlatılmasının arka planında veyahut da tam dolar değerleniyormuş gibi olurken bir baskıya maruz kalmasının arka planında bu var. Borçları daha ödenebilir hale getirme stratejisi ve varlık fiyatlarını şişirme. Burada altın gibi, gümüş gibi emtia ürünlerinin de ön plana çıktığını görmekle beraber kripto varlıklarının da ön plana çıkmasının arka planında bunlar var. Yani DXY'yi, doları iyice zayıflatmak ve bu zayıflatmanın etkisiyle beraber borçları daha ödenebilir hale getirmek stratejisi devam etmekte. Powell görevden ayrıldı veyahut da istifa etti gibi haber akışları az önce gündeme geldi. Daha sonrasında bunun biraz spekülatif olduğu, gerçeği yansıtmadığı söylendi. Yani bir son dakika gelişmesi olarak bu karşınıza çıkmış olabilir.
Daha sonrasında bir 10-15 dakika kadar bu haber piyasalarda yer buldu ve akabinde baktığım zaman şimdi yalanlandığını görüyorum ama böyle sürekli bir yoklamada var piyasada. Bu tarz bir haber akışı kümesi var. Bakın 3410 seviyesi üzerine ons altının yükseldiğini ve 3500 dolaylarına doğru altın fiyatlarının ilerlemeye devam edebileceği bir görüntünün oluştuğunu gözlemliyorum. Buralara doğru gidiş devam edebilir. Hatta şunu da söyleyelim. Hani bir önden sert yüklemeli bir hareket içerisine girerse piyasa, Avrupa Birliği ve ABD arasında bir anlaşma olur mu? Çin ve ABD arasında bir anlaşma olur mu? Buna bakmakta fayda var. En son 3500 seviyelerine gitmişti. Şimdi yine 3500 seviyeleri kilit baraj rolünde olacaklar. Daha evvel de konuşmuştuk. 3300-3200 aşağıda, 3400-3500 yukarıda. %10'luk bir alan içerisinde altın fiyatlamaları dalgalanmaya devam etmekte. 3500 üzerindeki seyirde bakın 3850 ve 4200 serüvenleri gündeme geliyor. Ama oralara kadar gidiş şimdilik 3410'lar üzerinde mümkün. Hatta 3370'ler üzerine çıktığı zaman evvela bir 50-60 dolarlık bir yükseliş alanımız var dedik. O yükseliş alanını da tamamladık. Şimdi daha fazlası da mümkün görünüyor. 3410'lar üzerindeyiz. 3500'lere doğru hareketin devam ettiği bir senaryoyla altın cephesinde karşı karşıya kalabiliriz. O zaman da karar verir piyasa. Eğer Avrupa ve ABD arasında uzlaşma sağlanamaz, tarife trafiğinde daha ciddi gerginlikler meydana gelir. ABD-Çin arasında bir uzlaşma sağlanamaz. Yine gerginlikler meydana gelir. Buna benzer bir ortam oluşursa 3500'lü seviyelerin kırılması yeni bir yükseliş dalgasının tetiklenmesine ve 3850 ons gibi bir seviyeye hızlı bir şekilde gidişi tetiklemeye devam eder. Şu an gerçekten takip ettiğimiz ana rota, ana omurga konular bunlar. ABD endeksleri ise kritik bir noktada bulunmaya devam ediyor. Varlıklarını bu noktada sürdürmeye devam ediyorlar. Kritik diyebileceğim, kritik addedebileceğim bir noktadalar ve hala bir hareket içerisine giremediler. Burası daha çok bekle gör modunda. Avrupa ve ABD anlaşabilecek mi? Açıkçası Avrupa Birliği ile anlaşmak çok kolay değil. Hani birlikle anlaşmak, birliğin bir konuyu müzakere etmesi gerçekten inanın böyle kanser ediyordur onları, hiç şüphem yok. Şöyle bir Tesla'nın bilançosu vardı. Şuradaki tabloya da bir bakmak istedim. Evet. 300'lü seviyeler üzerinde kaldıkça bir sıkıntı yok. Bir sıkışma devam ediyor Tesla cephesinde. Burada da daha belki diplerden iyi bir kalkış oldu ama işte Trump'la Tesla arasındaki, bu Elon Musk arasındaki kavga burayı da bastırmaya devam ediyor. Altın cephesinde bahsettiğimiz hararetler var. Gümüş 40 dolara doğru ilerliyor. 39 dolar 97 sent, hadi 40 dolar diyelim. 40'lara doğru gitmek isteyecek. Gümüş de artık 40 dolarlara doğru geliyor. Bakın 20 dolarlardaki gümüş 40 dolarlara doğru geliyor. Gram altında, gram gümüşte yeni rekor düzeyler konuşulmaya devam ediyor. Gram altın cephesinde ise biliyorsunuz daha evvel zaten çok fazla yayın yaptık gram altınla alakalı. Şu an gram cephesinde Baktığımız zaman 4440 lira bu seviyenin üzerine doğru çıkıldı. Yeni bir 5000 liraya doğru devam edebilecek dalga meydana gelecek mi? Ana gündemlerimizden biri bu olacak. Gram altında 5000 lira hesabı videom vardı daha önce, 5000-5200 hesabımız. Daha evvel bunu konuştuk zaten. O noktaya doğru devam edebilecek bir trend sahası içerisine girecek mi? 5000'e doğru gidiş biraz daha hızlanabilecek mi? 4440 seviyeleri burada da önemliydi. Şimdilik üzerindeyiz. Biraz daha bakalım bu üzerinde kalıcılık, ons üzerinde 3500 üzerinde kalıcılıkla beraber perçinlenip gram altın yatırımcısına daha iyi getiriler sunacak mı? Şimdilik takip ettiğim önemli konuların başında geliyor. Ben de bir fiziki altın yatırımcısı olarak şu altın fiyatları buralarda stabil ilerlerken o zaman da bahsetmiştik. Bu stabil seyir devam ederken ben fiziki olarak biriktirmelerime devam ediyorum. Hatta neden gram altın biriktiriyorum diye bir videoda çekmiştim. Orada da anlattım. Yani fiyatlar stabilmiş, biraz aşağı düşmüş değil. Uzun vadeli bir perspektifle baktığım için neredeyse pandemi öncesinde başlayan serüven belki Trump'ın başkanlık süresince belki 2030 dolaylarına kadar devam edeceğim bir trend akışıyla fiziki altın biriktirmeye de devam edeceğim inşallah diye bakıyorum. Ama şimdilik bir 5000 lira hesabı kısa orta vadeli olarak takip edilebilecek gibi görünüyor. Öyle çok kısa vadeli, çok yakın dirençler vermeye gerek yok. Fena durmuyor yani. Gelelim gümüşe. Gümüş cephesinde nasıl bir görüntü var? Ona da sizlerle beraber bakalım. Gümüş cephesine baktığım zaman gümüş cephesinde de yükseliş eğrisi devam ediyor. 55 liraya doğru gidebilecek bir trend akışı açısından gümüş cephesini de takip ettiğimi söylemiş olayım. Darphane altın sertifikasının da biraz daha ilerlemeye niyetli olduğundan bahsediyordum. Darphane altın sertifikasındaki tablo itibariyle de Darphane 48 lira 35 kuruşlarda 49 liralara doğru gelişi devam edecek. Bu 49'lar yukarı yönlü kırılırsa o zaman yeni yüksekleri konuştuğumuz bir tabloda meydana gelecektir. Nereler olabilir o yeni yüksekler? Bir önceki zirvesi 51 lira 40 kuruş, yeni zirvesi de 53 lira 54 lira gibi bir seviye olur diye bakarız. Şimdilik takip hattı bu minvalde devam edecek. Altın cephesi pozitif göstergelerde bulunuyor. 1 Ağustos'ta anlaşmalar, uzlaşmalar çıkar. 3500'ler kırılmamış olur ama fiyat 3500 dolaylarındadır. Bir ateşkes, bir güzel böyle ekstra olarak ticaret savaşlarında rahatlama haberleri gelir. O zaman işin rengi değişir. Ama şimdilik takip edilebilir düzeyde görünüyor. Evet, şimdilik aktaracaklarım, paylaşacaklarım bu kadar. Takipte kalabilirsiniz. Yayınlarımızı beğenebilir, yorumlarla destek olabilir. Hype puanlarınızı destekleyebilirsiniz. Benimle beraber piyasa takibi de yapabilirsiniz. Ekonomi Topluluk isimli katıl üyeliğimizde topluluğumuzla beraber fikir alışverişinde bulunmaya çalışıyoruz.
Bu katıl üyeliğinde iletişim grubumuz var. Bireysel portföylerinizin analizi ve eğitim seti hediyelerimiz istek hisse analizinde ve birebir iletişimde de kişisel portföyünüzün ilk girişte analizi, aktif bir şekilde soru cevaplar ve bana bireysel olarak WhatsApp veya da Telegram üzerinden soru sorma imkanı açısından birebir iletişimde tercih edilebilir. Hiçbir katıl üyeliği kurtarıcı, çok büyük zararlarım vardı, şimdi çok çok gidecek şirketler arayışındayım vesaire gibi, hani buna benzer biraz daha sinyal algısıyla değil de daha profesyonel takipler için sizleri de bu üyeliklerden faydalanmaya çağırmış olalım. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.